Bir türlü gerektiği gibi kıymetini, değerini bilemez. Es-sıhhatü vel ferâhu. Biri sıhhat, sağlık, bir diğeri de zaman. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnsanoğlu bu iki nimet hususunda boş vaktini değerlendirmeyi heba eder ve sağlığını heba eder. İnsanlar gençliklerinde para kazanmak için sıhhatlerini, yaşlılıklarında ise sıhhatlerini kazanmak için o kazandıkları parayı harcanırlar. Hatta bir o kadar da borçlanırlar. İşte bakınız hayatında bir döngüsü. Eğer hedefi Allah'a, Resulüne, cennete, rızasına koyduğumuzda dengeli bir şekilde gideriz. Eğer dünya için sağlığımızı, sağlığımız için dünyamızı bertaraf ettiğimizde zamanı değerlendiremediğimiz, sağlığımızın kıymetini de bilemediğimiz ortaya çıkıyor. Halbuki yüce dinimiz İslam bize öyle güzel vecibeler, öyle güzel davranışlar kazandırıyor ki, değil mi? Namaza gelmeden evvel ne yapıyoruz? Önce abdest alıyoruz. Bakın elimizi yıkıyoruz. Ağzımıza, burnumuza su veriyoruz. Sümkürüyoruz. Başımıza mes veriyoruz. Kollarımızı yıkıyoruz. Boyun yanlarımızdaki stresleri alıyoruz suyla. Kulak arkamızı. Normalde insan aklına gelmeyen şeyler. Kulağımın arkasına bir mes vereyim. İslam hele ki şu geçtiğimiz salgın hastalık döneminde ağzın, burnun, özellikle burnun temizlenmesinin ne kadar önemli olduğunu o havada bulaşan iki kış aylarında da gripin yayılmasıyla alakalı olarak hala aynı ehemmiyetini koruyor. Bakınız Yüce Dinimiz sağlığa ne kadar, namaza bile durmadan evvel Yüce Dinimiz İslam sağlığı garantiye alma yollarını bize gösteriyor. Tertemiz olma. Önce bedenen, sonra ruhen. İkisine giden yolu sağlam bir halde ama insanoğlunun da bu yolda aldandığını, genelde bunların kıymetini bilemediğini ve bunlar içerisinde <clears throat> kendimizden bakalım, çevremizden bakalım, bazen sevdiklerimizin üzerine titreyebiliriz. Hemen hastaneye, hemen şunu yapalım ama kendimiz hele ki şu son senelerde internetin yaygınlaşması, neredeyse dünyanın yarısının cep telefonlarına girmesi ve herkesin bunun elinde olması zaman israfını fevkalade öne çıkardı. İnsanlar zamanını tamamıyla bunun üzerine gidebiliyor yani. Hep böyle namaz kılarken, geçen gün denk geldi bir yerde sünneti kılarken hemen yanındaki erkenden bitirdi. Farza ta kâmet geç başlanacak ya, o sırada açtı telefona mesaj, hani olur ya mesaj ver iki de öyle değil. Video izliyor resmen kulaklık kulağında. Sünnet de bu kadar bağlamış. Bu kadar acude olmuş içerisine. Hani işi için önemli bir mesaj gelir, döneceğim der, camideyim der, yazabilir, bu anlaşılabilir ama yani orada artık oyuna getirmek, hutbede, Bütün şeyleri Kur'an okunurken ya bütün bunları kandil gecelerini ne yaptın? Yani mübarek gece ya 3 aylara girdik. İşte ben telefonda oradan dinliyorum, oradan okuyorum, oradan bakıyorum. Genelde artık insanlar, bakın bunu üzülerek söylüyorum. Hacı hoca kelli felli insanlar bile TikTok denen o şer yuvasından cuma mesajı atıyor. WhatsApp'tan cuma mesajı atıyor ya, bakıyorsun TikTok denen şey ki telefonlarımızda yok zaten, içine girilmiyor ama şunun için söylüyorum bunu. Tam zamanı katleten bir yer. Ahlakı katleden bir yer. Yani nerede ipe sapa gelmez iş varsa orada olduğu. Bakınız Yahudi bile ne dedi? Çin malı ya o firma. Dedi ki sen tamam İslam düşmanısın kabul ama benim dedi himayeme girmen lazım. Amerika ne dedi? Bizim sistemimize, bize bağlanacaksın. Hissenin çoğunluğu bizde olacak. Bizim Yahudi elinde olmazsa sana soluk aldırmayız dedi. Kendine bağladı onu da. Ha bak biz işte ne yapıyoruz? Cuma mesajı bile artık oradan geliyor. Hacı Hoca oradan cuma mesajı atıyor. Ki şart da değil zaten ama şunun için söylüyorum. Bakın zamanın ne kadar kıymetini bilmiyoruz. Cuma mesajı eğer oradan geliyorsa demek ki oralarda bayağı bir zaman geçiyor. Bayağı bir oyalanıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki o insanoğlunun kıymetini bilemediği nimetlerden bir tanesidir. Telefon güzel kullanılırsa bize çok faydalı olabilir. Ama güzel kullanılmadığı zaman boş ve malayani işlerde. Geçen hafta güzel müminlerin sıfatlarını sayarken bir tanesi neydi? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّهُ مُعْرِضُونَ. Onlar boş ve lüzumsuz, faydasız işlerden yüz çevirirler. Güzel müminin vasfı özelliği. Boş ve faydasız işlerde gezindiği zaman insan gün gelecek işte pişman olmasın diye Kur'an ah keşke ah keşkeleri söylüyor. O hale gelme diye. Hatta yapılan araştırmalar neticesinde şöyle ömrün nasıl kullanıldığında bize de bir fikir vermesi için bu araştırmayı sizinle paylaşmak istiyorum. İnsan örneğin 75 yaşında bir kimse yüksek okula kadar okumuş, yani okul tahsili buna göre olan bir kimsenin ömrü içerisinde zamanını nasıl değerlendirdiği, bu tabii bir araştırma, kişiden kişiye değişebilir. Bazıları bazı şeyleri uzun yapar, bazıları günde 4 saat yemeğe ayırır, kimisi 2 saat ayırır. Bundan biz bir ortalama çıkartalım. 75 yaşındaki bir kimsenin ömrü içerisinde ortalama 21 yılı uykuda geçiyor. Hani direkt yarısı diye düşünürüz ama hani artık uyku saatleri biraz kısaldı. İnsan yatıyorum derken bile ona bakıyor, buna bakıyor, ne yapıyor? Veya bir kısa 21 saat, 71 yıl içerisinde 21 yıl düzeltiyorum, uyku ile geçiyor. 10 yılı iş hayatında geçiyor. Çalışma sahasında. Bütün 75 yılı topladığımızda işte günde 8 saatten hesaplayın neye çıkıyor? 10 yıl ortalama olarak. Yine 10 yıl istirahat, tatil ve işte çeşitli eğlence, şu bu telefon diyelim, bunlarla geçiyor.
3 yıl ortalama olarak eğitimde geçiyor. 3 yıllık eğitim değil. Eğitime saat olarak harcanan zaman toplandığında ömründen 3 yılı ortalama olarak bir insanın 75 yaşındaki kişinin buralara gidiyor. 4 yılı ortalama olarak yemekte geçiyor. 2 yılı kişisel temizlik işlerinde, 4 yılı yolculukta, 2 yılı durak ve muhtelif yerlerde beklemede, 3 yılı misafirlik ve sohbette, 3 yılı da hastalık ve beklenmedik meşguliyetlerle geçmekte. Bunda 10 yıllık çocukluk dönemi yok. 65 yıla tekabül ediyor. İnsanoğlunun ortalama ömrü. Bu yoldan çıkarak kişi kendine göre de hesap edebilir. Kimisi var artık günümüzde lavaboda 3 saat, günde 4 kere lavabo geçse yarımşar saatten telefonla da giriyor ya, orada da uzun kalıyor ya, baktığımız zaman hesaplamalara böyle kalıyor. Burada bir şeyi söylemedim sadece. Düzenli ibadet yapan bir kimse 75 yıllık ömründe sadece 3 yıl. Düzenli ibadet yaptığı zaman 75 yıllık, yani 5 vakit namazını kılıyor, cuması, bayramı hepsi içerisinde ibadete ayırdığı zaman o içinden düşen 3 yıl. Aslında şöyle baktığımızda 3 yılda her şeyi kazanabiliyoruz. Bak bütün bunları yap, bunun yanında bunu da yap, 3 yıl. Günde de hesabı vurduğun zaman 1 saatte namazları çıkartabiliyoruz. Yani tabii ki tam layıkıyla yapalım ama hani diyor ya, zamanı ayıramıyorum, hayat koşturdu, buraya yordu, şuraya yordu. Baktığımız zaman bu hesaplamalara göre yani yemekte geçen zaman, otobüs duraklarında geçen zaman, şimdi aslında bunda şey yok, trafikte bekleme yok. Onu da filan kattığımızda daha nice nice şeyler çıkıyor. Çocukluk dönemi tam olarak içerisinde yok. Bakınız işte nimetini ve değerini bilmediğimiz bir zaman ölçüsü. Kimisi 75'i görür, kimisi görmez. Kimisi geçer, kimisi az. Hayat içerisinde ibadete düşen zaman 3 yıl, eğlenceye düşen zaman 5 yıl, uykuya düşen zaman 21 yıl ortalamalar içerisinde ve o sözü hatırlayalım. Buz satan adam ne diyor? Sermayesi bitmekte olan adama yardım edin. Sermayemiz bitmek üzereyken kendi kendimize yardım edelim. Ve ahsinu ile tehlike. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor Yüce Mevlamız. O zaman kendi kendimizi Allah'a güzel kul, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a güzel ümmet olma şiarıyla bilinçlendirmeli. Geçen zamanımızı, gelecek olan zamanımızı da bu şiar ve ahval doğrultusunda yaşamalıyız. Bunu güzel bir şekilde hayatımıza yansıtırsak işte o zaman galip gelenlerden, kazananlardan, nimete dahil ve nail olan kimselerden oluruz. Büyükler şöyle diyor: Ol mahiler ki derya içtedir, deryayı bilmezler. O balıklar ki denizin içerisindedir ama balığın değerini bilmezler diyor. Biz insanoğlu sağlık ve zaman nimetinin içerisindeyiz ama içinden çıkmayınca kıymetini bilemiyoruz. Balık ne zaman çırpınmaya başlıyor? Sudan çıktığı zaman artık can havliyle ömrün son dönemine geldiğini hatırlıyor, biliyor, uyanıyor, ah suya kavuşabilsem diye çırpınmaya başlıyor. Çırpınıyor, çırpınıyor ama çoğu zaman nafile. Çoğu zaman yem olmaktan, yenilmekten kurtulan. İşte insanoğlu da aynen balığın sudan çıkınca suyun ne kadar büyük bir nimet olduğunu anladığı gibi Azrail aleyhisselam selam verip geldiğinde inşallah selam vererek gelir. Bir de gel bakalım buraya diye gelmesi de var. Selam vererek geldiğinde ömrün sonuna geldiğimizi anladığımızda bakalım balık gibi çırpınıyor muyuz? Yoksa ben zaten bu vaktin geleceğini biliyordum. Ben seni bekliyordum. Ne zaman olacak bu kavuşma diye ben hazırlığımı yapıyordum. Yükümü yüklendim, azığımı yaptım, heybemi topladım, hediyemi hazırladım. Kulluğumla Yüce Mevlam'a gelmeye hazırlanıyordum diyebilecek miyiz? Rabbim böyle diyenlerden eylesin. Onun için şu an elhamdülillah sağlık var. Elhamdülillah zamanın içerisindeyiz. O zaman hala heybemizi, azığımızı güzel şeylerle doldurabiliriz. İçerisinde kötü, çirkin, işe yaramayan şeyler var ise bakınız bir güneş yılı hesap yılının daha sonu geldi. Yeni bir yıla Allah nasip ederse önümüzdeki hafta yeni bir zaman dilimi içerisinde, yani yeni bir güneş yılı içerisinde olacağız. Muhakeme etmeliyiz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanoğlunun ruzi mahşerde Allah-u Teala'nın katına vardığında hesaba çekilecek olduğu şeyleri bizlere beyan ediyor. Bunu sık sık hatırlıyor, sık sık okuyor. Ömrünü nerede harcadığı, değil mi? Malını nerede kazandığı, ne amelde bulunduğu, bütün bunlar işte şimdi muhakeme zamanı. Şu 2025 yılında nerede kazandım, nereye harcadım? Şu an bu senenin sonunda bana dense ki ömrün hitama erdi, hesap vereceksin. Hazır mıyım bu hesaba? Bu hesabı muhakeme etmeliyiz, düşünmeliyiz. Geçtiğimiz senede karım zararım nedir? Eğer Rabbim bana bir sene daha ömür verirse bu seneyi nasıl değerlendirmeliyim? O ömrün bize verileceğini bilmiyoruz. Hani önümüzdeki seneye gireceğiz diyoruz ama girecek miyiz onu da bilmiyoruz hesap yılı olarak. Ona varıp varamayacağımızı da bilmiyoruz. Şu anda Yaşadığımız bu nimetlerin hesabını vermeye hazır mıyız? İşte muhasebe. Herkes muhasebesine söyle değil mi? Yıllık bilanço çıksın, şu bu ödemeler hepsi yapılsın. Bunun doğal olarak akıl da bunu gerektiriyor, hukuk da bunu gerektiriyor. O zaman Allahu Teala'nın huzuruna da her zaman hazır mıyız? Emaneti teslim etmeye hazır mıyız? Kar zarar durumunda neredeyiz? Üzerimde kul hakkı var mı? Birinin hakkına girdim mi? Birinin gıyabında vebale girdim mi? Kârda mıyım? Zararda mıyım? Şu an için defterim alınıp kontrol edilse hesabını veremeyeceğim bir şey var mı defterde? Bakın bu zaman, bu nimet, bu hesabı, bu muhakemeyi yapmalıyız. Malı nerede kazandığın da bitmiyor, nerede harcadığın da soruluyor. Vücudu nerede çürüttüğün sorulacak. Geçen sene siyah olan saçlarım ağardı. Kır olan saçlarım döküldü. Gözlerim iyi görüyordu, ferleşmeye başladı. Uzun gözlük kullanıyordum, yakın ihtiyacı oluşmaya başladı. Caminin önündeki rampayı çıkarken zorlanmaya başladım diye düşünüyorsa insan, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ فَكُّ رَقَبَةِ, İnsanoğlu o sarp yokuşu aşamadı diyor Yüce Mevlamız Beled suresinde. Cami önü, evinin önü, köye gittiği zaman bu rampayı ben küçükken koşarak giderdim, şimdi zor gidiyorum diyorsa insan hemen desin, bu dizi ben nerede yıprattım yahu? Namaz kılarken mi oldu, çalışırken mi oldu, orada burada gezerken mi oldu, nerede oldu? Bu bana sorulacak. Değil mi? Çocuklarımıza okul harçlığı şu bu verildiğinde veya işte insanlar birbirine şey verdiğinde, ücret verdiğinde, para verdiğinde yerine göre gününden önce harcamışsa ne diyor? O verdiğimi ne yaptın? Sana verdiğim para bugün yeterdi evladım. Nerede harcadın? Değil mi? Bu akıllen sorulur. İşte aynı sual. O malı nerede harcadın? O diz nerede büküldü? O rampayı aşamıyorsan eğer, niçin aşamadığını ve nerede o dizi yıpratıp o hale geldiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar bunu açıklayamadan, bunun hesabını veremeden yerinden kımıldayamayacaklar. Bakınız İbrahim Ethem Hazretleri bir gün ondan rivayet edilir. Bir gün hamama gidiyor. Güzel işte yıkanıyor, akpak temizleniyor. Çıktığı esnada hamamcı hamam ücreti istiyor. Biraz böyle temaşa nazarıyla baktıktan sonra gözlerinden yaş, ardından hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Diyorlar ki niçin ağlıyorsunuz? Ücret istendi diye mi? Yahut da ücretiniz mi yok? Bundan sebep mi ağlıyorsunuz? Şu ibretli cevabı, hayır onun için ağlamıyorum. Bu kiri dünyada kazandık. Şu dünya kirlerinden kurtulmak için bile yıkandık. Dünya kirlerinden kurtulmak için ücretsiz adamı bırakmıyorlar.
Biz ise ahirette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmak, Allahu Teala'nın nimetlerine nail mazhar olmak, şehitlerle arkadaş olmak, onlarla beraber haşrolmak, ümmeti Muhammed'le haşrolmak istiyoruz. Acaba bizi amelsiz, salih amelsiz onların yanına katarlar mı? Buna ağlıyorum. Dünyadayken bile şu kirden ücretsiz kurtulamıyoruz. Cennete acaba bizi amelsiz sokarlar mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olabilir miyim? Ben buna ağlıyorum diyor. Buna ağlamalıyız aslında. Şu anda gerçekten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmayı arzu ediyorsa insan, ki bütün müminlerin arzusu gayesi budur. O zaman sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşman olanlarla olmayacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetini katledenlerle gönül vermeyecek, destek vermeyecek, şehitlerin kanını ahdedenlerle olmayacak. Vatana, ezana, Kur'an'a, mukaddesata, değere haiz olan güzel müminler her daim Allah ve Resulünün yolunda onlarla komşu olmayı arzu eden Allah ve Resulüne layık kul ve ümmet olmaya gayret edecek. Müslümanların yanında Hazreti Kur'an'ın çizdiği profile göre, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği yola göre güzel mümin olma gayretinde olacak. Şu dünyada hani meşhur örnektir ya, bakınız metalden yapılan boğaz köprülerinden, hatta şimdi köprü şart değil, yollardan da dahi değil mi? Bir yolun bir karşılığı var, bir ücreti var. Geçmek istiyorsan bunu ödersin. Ama bir kolaylığı var işte, hemen 15 gün içerisinde öde gibi. Ahirette Sırat Köprüsü'nden geçeceksen ödemeyi burada yapacağız. Ahiretteki Sırat Köprüsü'nün gişeleri dünyada muhterem müminler. O gişeden geçişin yolu da Allahu Teala'ya güzel kul olmak, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a güzel ümmet olmak. Namazıyla, zekatıyla, orucuyla, bakınız 3 aylara girdik, güzel bir tövbe ile, bir sene sonuna geldik, güzel bir muhasebe, muhakeme ile, karını, zararını, kendisini ölmeden öldürerek, mutu kable en temutu, sanki ölmüşüm, şu an hesap vereceğim, şu an nimetlerden sorguya çekileceğim. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Tekasür suresinde değil mi okuyoruz sık sık. Muhakkak ki herkes ona verilen o nimetlerden sorguya çekilecek. Herkes o nimetlerin hesabını verecek. Verebilenlerden eylesin Yüce Mevlam. Onun için ömrü de, beli de, gözü de rızasına nail ve mazhar olan yollardan bizler harcamayı nasip eylesin. Bu şiarda, bu çizgide harcadığımızda, böyle değerlendirdiğimizde dünya ve ukba dairesi içerisinde kurtuluşa eren kimselerden oluruz.
O rotayı sağlam yola almak için Kur'an'ın en kısa ama en özlü surelerinden, genel ihtiva içerisine alan Asır suresi. Ne? Asır 100 yıl, devre, zaman, ikindi vaktinden sonraki zaman. Kullanış yerine göre ama genel olarak zamanın geçişi ve 100 yıl gibi bir süreyi ifade eder. Yüce Mevlamız vel asr, zamana andolsun diye başlıyor. Bakın zaman o kadar önemli ki nice sure öyle başlar. Ve duha, sabah kuşluk vaktine andolsun. Vel fecr, güneşin doğduğu o ana andolsun. Vel leyl, geceye andolsun. Bakın hep bunlar zaman üzerine. Bizim de bu zamanlar üzerine tefekkür etmemiz. Bakınız, dikkat ediniz. Hep gece, sabah, kuşluk vakti, seher ve bile harihim yestağfirun. Onlar seher vakitlerinde istiğfar ederler. Zamanlardan da değerlendirilecek kıymetli zamanları Yüce Mevlamız işaret ediyor. Allah-u Teala'ya güzel kulluğa yaklaşılacak olan zamanlar ve içerisinde bulunduğumuz değerini ve kıymetini bilemediğimiz vel asr, zamana, devreye, geceye, gündüze andolsun ki innel insane lefî husr. Muhakkak ki insan hüsrandadır, ziyandadır, zarardadır. Zamanın değerini bilmediği için, ömrünün değerini bilmiyorsa eğer bilmediği için, malının değerini bilmediği için, nerede harcaması gerektiğini bilmediği için, ömrünü nerede tüketmesi gerektiğini bilmediğinden, olmaması gereken yerlerde olduğundan dolayı insan zarardadır. Akıllı tüccar bir ticarete girdi, zarar ediyor. Devam edeyim demez. Ben niçin zarar ediyorum? Zarar etmemin sebepleri nedir? Buna bakar, bunu bilir ve bunu düzeltme yoluna gider. İşte mümin muhakemede Rabbim buyuruyor ki, zamana andolsun ki insan hüsranda ve zarardadır. Ben ne haldeyim? Niçin zarardayım? İllellezine amenu. Ancak iman eden müminler müstesna. Onlar zararda değil. Demek ki iman edenler zamanı güzel kullanıyor. Zamanı Allah ve Resulünün rızasına nail ve mazhar bir halde kullanıyor. Daha sadece imanla bitiyor mu? İman edip ve amilus salihat, salih ameller işliyor. Güzel kulluklar yapıyor. Allahu Teala'ya kul olma cihetinde güzel mücadele ediyor. Ve tevasav bil hak, hakkı yaşıyor, hakkı tavsiye ediyor. Bu şiarda, bu çizgide, bu ahval ve şerait üzere devam ediyor. İman ediyor, salih amel işliyor, hakkı yaşayıp hakkı tavsiye ediyor ve sabredip sabrı tavsiye ediyor. Bunlar zamanı güzel değerlendiren, zamanın manasını ve ehemmiyetini bilen, bu şiar ve çizgi içerisinde kendisini kurtuluşa, Allah'a, cennete ve türlü türlü nimetlere nail olabileceği o yere hazırlıyor. İşte bu nimetin kıymetini